Tamam, elinde ne var?
Elimde kol çantam var.
Kol çantan.
Evet.
Aşkım sen ne soracaksın?
Dur bir dakika, unuttum, pardon.
Senin elinde ne var?
Benim elimde de televizyon kumandası var.
Televizyon kumandası.
Aynen.
Tamam.
Konuş artık.
Düğmelerine bas. Televizyon kumandasının.
Ne kadar komik.
Ben şöyle bir çantanı şöyle üstünde bir tır tır yap bakayım tırnaklarından. Fermuarını aç bakayım. <laughs> Gerçekten çanta almışsın. Şöyle bir yukarıdan aşağı bırak bakayım.
Masanın üzerine bırak. Hı hı, kırmayacak şekilde bırak ama.
Tamam.
Çok ağır.
Yok ağır değil aşkım, nesi ağır.
Ağır. Televizyon kumandası için ağır.
Ya bir daha bırakacağım bak.
Tamam. Tırnağınla sen böyle pıtı pıtı yap. Böyle.
Baksana aynı kumanda sesi. Ben senin doğru söylediğini düşünüyorum. Çanta olduğuna inanıyorum.
Yani biraz doğru gibi ama ben hiç inanmıyorum sana.
Niye? Bak bir daha bırakacağım yukarıdan aşağı kumandayı.
Hiç çanta olduğunu.
Tamam mı?
Tamam. Oha. Böyle bir gıcırtı geliyor orada o taraftan hani. Anladın mı? Kumanda niye o kadar gıcırdasın? Ben inanmıyorum.
O yüzden. Kaldır.
Kaldıramıyorum. <laughs> Ya ya.
Sırt çantası sandım vallahi. O fermuar açtın ya, dedim kesin sırt çantası.
İyi kandırırım.